Evet, şimdi Google, YouTube, aramalar, FNAF Security. İzleyelim o zaman.
Gregory,
Olursa artık tabii. Hadi lan.
your friends are worried about you. They're here with
Lan kastı bir sürü. Altı kapat.
me.
Şöyle
Please come out.
Tamam.
Gregory, your friends are worried about you.
Hala şekilde duruyor.
They're here with me.
Bu ne?
Please come out. Gregory, I may have lost my temper earlier, but it was just a glitch. It won't happen again.
Abi bu ne? Şimdi kesin bu da bizi böyle kovalayacak, bir şey edecek. Neyse. Puppet'a benziyor biraz.
It's been such a difficult day for all of us.
Bu arada özür dilerim. Şey. Kalite 480.
Why don't you come out and we can play a game?
En baştan alıyorum.
Gregory, your friends are worried about you.
Özür dilerim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs>
They're here with me. Please come out.
Bu ilk trailer diye biliyorum.
Gregory, I may have lost my temper earlier, but it was just a glitch.
Şuradan geliyor şimdi.
It won't
Abi bu ne lan? Şu üstteki ne lan? Bir dakika.
happen again.
Neyse, o garip bir şey de anlamadım. Dur, orada daha net gözüküyor.
It won't happen again.
Heh. Abi bu ne lan? Neyse, onu sonra döneceğiz. Bilmiyorum yani. <laughs> O ne lan?
It's been such a difficult day for all of us. Why don't you come out and we can play a game together?
Bu arada spoiler veriyorum da. Şurada jumpscare var. Dikkat edin, tamam mı?
It won't happen again.
It was just a glitch.
Jumpscare var.
Be still.
Jumpscare var. Jumpscare var. Ben kulaklığı çıkardım.
I think she's found us.
Jumpscare var. <laughs> Kulaklığı tam çıkarmadım yani. Tam çıkarmadım. Kulaklığı hala yani şey değil. Neyse. İşte ilk trailerımız bu. Tam ikincisine gelelim o zaman. Trailer, trailer, trailer. Ama fan yapımı yani, bir dakika. Ben o zaman durdurayım ya. Hemen buluruz zaten. Zaten burada varmış.
Gregory, your friends are worried about you. They're here with me. Please come out. Gregory. Gregory.
Neyse.
It's getting late.
Bakın. Şimdi bu robot şey. Bu arada kulaklıkta bir sorun var. Ama düzelteceğim sonra da. Şimdi bu robot bir şeyler yapacak mı bilmiyorum ama yapmaz diye düşünüyorum. Neyse. Devam.
Let's get you home.
Kalite yine şey yapalım. Abi full robottan oluşuyor mekana bak ya.
And put you to bed.
I see you.
Bunda jumpscare yok, merak etmeyin. Diğer trailer buydu da kulaklık bozuldu bu arada sanırım. Geri takayım. Heh. Bu kulaklık niye bozuldu ya? Şurayı yine açayım ben. Ha, tamam, bozulmamış.
Gregory?
Tamam şimdi. Bu ana ekran böyle olacakmış diyorlar. Fan yapımı ama bu şimdilik. Ama ana ekran bu şekilde olabilir. Ama bu şimdilik fan yapımıymış.
Bir dakika. Aha. Tamam, bunun ismi neydi hatırlayamıyorum ama yani dilimin ucunda şu anda. Hatta bir bakayım izninizle. Şey, adı neydi bakalım. Winnie miydi? Winnie'ydi sanırım. Bir dakika. Aynen, bu Discord şeyimde hatta. Bakalım. Winnie diyelim hatta. Winnie. No. Hayır ya, Winnie şeyden. Winnie Five Nights at Candy's'teydi yani. Adını unuttum. Security Breach Bonnie. Yani Glitchtrap'le alakalıydı ama hatırlayamadım adı neydi bunun. Bunu deyince sanki çıkacak ben de yani. Dur ya. Glitchtrap dedim zaten, en çok ona benziyor. Glitchtrap. Ha Vanny. Vanny. Aynen, Vanny. Hatta Discord'daki ismim de öyle. Şöyle göstereyim size de. Bakın şu ayarlardan göstereyim. Yayıncı modu etkinleştirmiyor. O yüzden gösterilmiyormuş. Olsun, olsun, olsun. Sorun yok. İşte böyle. Tamam. Vanny'ymiş adı. Discord'da profil fotoğrafım da öyleydi. Neyse, zaten <laughs> umurunuzda değildir biliyorum. Neyse şöyle. Bakın. Yani Vanny'ye benziyor bu ama Glitchtrap diye daha şey yaptım ben. Glitchtrap'ı daha çok benzettim. Animatronikler de çok fazla robotik olmuş. <laughs> Çok çok güzel bir cümle kurdum ya. Tamam, bayağı uzun sürüyor ya videoya bak. Sadece şurasını da göstereyim size. Bu burası. Evet, böyleymiş yani. <clears throat> Tamam. Şimdi böyle yani. Neyse. Şimdi bir bakalım. Yani oyun olmayacak. Tamam. Görüşmek üzere.